Uzun bir süredir kanser tedavisi gören Bekir Coşkun'un durumunun ağırlaştığı iddia edilmişti. Sosyal medyada bu konuyla ilgili asılsız bir haber dolaşıyordu. Bekir Coşkun'un oğlu Tolga Coşkun da Bekir Coşkun'la ilgili açıklamalarda bulundu ve babasının son durumu hakkında bilgi verdi. Açıklama şu şekildeydi. Babam Bekir Coşkun'un durumunun ağırlaştığı şeklinde çıkan haberler asılsızdır. Şu an tedavisi devam ediyor ve kendisi gayet iyi. Merak eden, arayıp soran herkese teşekkür ederiz. Bekir Coşkun, Türk basın tarihi için değerli bir isim. Bir nesil onun yazılarıyla büyüdü. Sabahları gazeteyi elimize aldığımız zaman onun yazısını okumadan, görüşlerini okumadan güne başlamıyorduk. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Umarız kanseri yenecektir. Oğlu son durum hakkında da zaten bu bilgileri vermiş. Durumunun ağırlaştığı şeklindeki çıkan haberler asılsızdır. Şu an tedavisi devam ediyor. Kendisi gayet iyi. Merak eden, arayıp soran herkese teşekkür ederiz diyor Tolga Coşkun. Tekrar Bekir Coşkun'a dualarımızı esirgemiyoruz. Acil şifalar diliyorum.